Evet, Yener'i hiç görmediği annesi, hayatında hiç görmediği annesi terk ettikten sonra babaanneciği Yener'i büyütmüş. Emre'nin babaannesi gelince Yener çok ağladı. Önce Neslihan ve Yener'le ilgili bir V T R hazırladılar, izleyelim. Ayrıca Yener'in annesine bir şey söylemek istiyorum. Senin üç çocuğun yok, senin dört çocuğun var, dört. Dördüncü burada. Aslında ilk çocuğun. Hepsinden büyüksün sen değil mi?
Aynen.
Tabii onlar senin kardeşlerin.
Bir tane de abim var benim.
Bir de abin var.
Bir tane daha var.
Beş tane.
Aynen.
Abin de görmedi.
İşte bizi ben üç aylıktım. Abimle bir yaşlarında falan bırakmış gitmiş yani. Yani.
Bu programda bizim yapmaya çalıştığımız ailelerin arasını bulmak, bu çocukların aileleriyle e, aralarında köprü oluşturmak. Ama ben böyle bir şey görmedim. Görmedim. Yener'in babası telefonda, Ertan Bey. Ertan Bey. Nasıl reddeder bir anne?
Ee, anne, annesi reddedebilir. iki bin dört yılında terk etmiş, başka kocaya gitmiş. Ne yapacak çocuğu? Çocuğunu seven çocuğuyla kalırdı.
Biz senin çocuğunu çok seviyoruz Yener'i.
Ya alın sizin olsun. Ya alın sizin olsun. Çok seven varsa o izleyicilerden evlatlık edinebilir.
Ya bu kadar mı nefret ettiniz çocuğunuzdan siz?
İptal ettirsin yani. Yani.
Yani mi? Senin evladın ya.
Evet. Vallahi ben de evlat üçüdü, şimdi iki kaldı.
Sen çocuğuna sahip çıkmak zorundasın. Sen babasın ya.
Ben ona çok sahip çıktım da ben çok temizledim.
Yine çıkacaksın, yine çıkacaksın. Evlat senin evladın. Pırıl pırıl bir çocuk. Bak burada herkes çok seviyor.
Vallahi pırıl pırıl olabilir. Herkes onun suratına hasta da içi onun beş kuruş etmez. İçi onun beş kuruş etmez.
Biz onlar her düştüğünde tutacağız, kaldıracağız.
Tutulacak çocuk olursa tutar.
Ya abla atın şunu telefondan ya.
Tutulmayacak oldu mu başını salarsın gider.
Abi atın attan ya.
Neslihan'ı istemeye gideceğiz diye söz vermişsin. Sonra neden vazgeçtin?
Vazgeçmedim. Biz tam adam göndereceğimizi haftasına yeniden kaçtılar. He. Orada yalan konuşmasına gerek yok. Gerek yok. Ben zaten bu evlenmeyi kesin istemiyorum. Benim soyadımı kullanmayın. Kesinlikle.
Soyadını almayacağım zaten. Onun soyadı değişecek, benim değil.
Kesinlikle hiçbir soyadı almayacaksın. O da evlilik olmayacak. O evlilik olmayacak.
Senin onayına gerek yok zaten. Bizim yaşımız tutuyor.
Ben onayı gösteririm ben size. Yapın da bir görelim. Görelim, görelim.
Onlar hep yalan konuşuyor.
Hmm.
Kim yalan söylüyor?
Onlar ikisi de yalan konuşuyor. Konuşuyor. Ben hiç zorunda değilim. Deminki söylediğim gibi çok seven varsa alsın evlatlık edinsin. Benden uzak dursun Yener. Benim olduğum bölgeye kesinlikle bölgeme girme. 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 Sonra Hatay'da seni de.
Ertan Bey gönderim de bir elini öpsünler.
Hayır hayır kesinlikle. Burada o zaman çok kötü olay çıkarır. Gerek yok.
Niye?
Ha beni orada kötüleyen kişiyi burada gelecek elimi öpecek öyle mi?
Da kalmışlar.
Çalışsaydınız.
Sizin
Çalışsaydık.
Niye çalışacağız ya?
yüzünüzden siz.
Beni gerçekten var ya çatlayacağım, yeter ya.
Sen hiç konuşma benimle.
Niye konuşmayacağım, yeter ya.
Yeterse bırak. Ben bu onay vermiyorum. Sana da kesinlikle o düğünü hiçbir şey yapamazsın.
Vermezsen öyle bak, senin onayını istemiyorum. Yeter ya.
Zaten olmayacak.
Bir yıldır sizden çektim yetti.
Hiçbir zaman siz evlenseniz de hiçbir zaman onu ben yar etmeyeceğim seni.
Of yeter ya, bıktım. Bıktım vallahi bıktım ya.
Kesinlikle.
Bağlanma kardeşim, bağlama. Sana bir daha baba dersem sildim sizi. Sizin soy isminizi de almayacağım.
Deme zaten.
Bunun soy ismini değiştireceğim, yeter ya.
Kesinlikle istemiyoruz. Almayacaksın zaten.
Ne hırsızın senin yaptıklarını burada anlatırsam sizi var ya Türkiye'yi rezil ederim.
Kapat.
Ben babamın kartını aldım ama haberi var, tamam mı? Sizi ilgilendirmez. Yeter ya, bıktım. Ben size bir yıldır boyun eğdim o köle gibi. Kullandım, bana ne düğün yaptın ne bir şey. Git yetkini mi yapıyorsun? Ceyhun'a yaparsan yap, yeter ya. Senden onay monay istemiyorum. Gerek yok. Aa, bıktım yeter ya.
Tamam sus.
Susma, karışma. Of yeter ya, bıktım yeter, bıktım ya.
Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarından, yüreğim sokaklarda, sebebi isyana.
Kızım evladını kabul etmeyen seni mi edecek? Seni mi edecek?
Bıktım gerçekten bıktım ya. Beni sokaklara attılar. Milletten utandığını, el alemden utandığını aldı beni evine. Her gün bir darp, her gün bir şiddet. Bıktım ya. Ben bunun için doğmadım. Beni ailem bunun için doğurmadı. Sana eziyetle getirmedi beni. Bıktım artık ya. Her zaman suçsuz. Bir yıldır ses çıkartmadım bunlara ya. Boyun eğdim. Sürekli böyle bir yıl boyunca ağladım ya. Bu da hiç ses çıkartmıyor annesine.
Ne yapsın? Çocuğa sahip çıkmıyorlar ki nasıl?
Burada bak Nurgül ablanın söylediği gibi benim ailem çıkacak, buna laf söyleyecek, ben destek olurum. Aileme karşı gelirim. Ailem bak haberi yok kimsenin, burada kimse duymasını istemiyorum.
Ço- çocuğa babası neler etti? Çocuk babasına bir şey diyemedi ki seni nasıl savunsun? Evet, Neslihan o kadar dolmuş ki yavrum. Öyle bir dolmuş ki içindekileri döktü. Dün Emre'nin babaannesi kapıdan girince Yener'in bir yüzüne dikkat edin.
Gül yüzlü Ananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim. Değme felek değme değme telime benim. Değme felek değme değme telime benim.
Çünkü babaannesi büyüttü onu. İnşallah izleyenler babaannesine Yener'in aslında babaannesini ne kadar sevdiğini anlatırlar da belki o babaanne şu kapıdan gelip Yener'e sahip çıkar. Eğer babaannesi Yener'in arkasında durursa bu iş olur. Değil mi? Çünkü Yener ne dedi? Ben babaanneme anne diyordum dedi. Belki de gelir.
Gelmez abla ya. Keşke gelse.
Baban mı bırakmaz?
Babam bırakmaz, izin vermez yani. Evinin e, yani bana sahip çıkıyordu evin içinde yani. Hiçbir şekilde kimseden yani dıştan biri laf söylese bile ben haksız olsam bile o çıkıyordu yani önlerine.
Hmm. Babaannen değil mi?
Aynen. Yani istiyorum gelmesini.
Çünkü o büyütmüş, o bakmış. Doğuran mı, büyüten mi? Büyüten. O bakmış.
Babaannem telefona bağlansa yani onay verir yani. Ben buna biliyorum kendim.
Babaannen kıyamaz.
Evet.
Her şeye rağmen bak. Ona bile engel mi olurlar ya?
Yani oluyorlar. Ya o çünkü ben burada izliyor her gün ağlıyor ben biliyorum.
Neslihan?
Ya zaten biz önceden hani ben söylemiştim ya üç ay ailemin yanında kaldım.
Evet.
Sonradan biz birleştiğimizde önce bizi yanlarına almamıştılar. Sonra ayrı bir eve, bunların akrabasını ayrı bir eve yani bizi koydular. Yani cenazesi olmuştu bunların akrabası, çok kötü bir şekilde öldü. Ben de korktum, dilim tutuldu.
Allah rahmet eylesin.
Dili, dilim tutuldu. Sonra hastaneye götürdüler. Ben o evi gördüğümde zaten korktum. Sonra bunun babası beni eve götürdü. Ama babasının isteğiyle değil. Nenesinin isteğiyle götürdüler. Nenesi bana dedi ki, hani yani o kadar şey yaptı ama dedi ki yüzüme de, ben getirttirdim sizi buraya. Bu eve ben sokturdum.
Yani benim hatırım için şey için.
Bunun hatırı için bizi eve aldı. Ama sonradan yine aynı yani bunu getirdim. Yani birlikte geldik. Bu kendi gelmek istemedi. Dedi ki biz o evde geçinemeyiz. Annesi bunun dedi ki ve annesi dedi gelmek istiyorsanız burada kalın. Ben de dedim ki zaten kalmak istiyorum dedim, yalnız olmuyor. Bu dedi ki kalmayalım, ben kalmak istemiyorum çünkü onlarla geçinemiyorum dedi. Dedim dayanalım yazın, hani kış günü soğukta dedim kendimiz geçim sağlayalım.
Hmm.
Yaz günü yine ayrılırız.
Hmm.
Gittik.
Ama Yine olmadı.
Gittik gene tartıştık, buraya geldik işte.
Aynı Aynı şekilde.
Peki mesela abin sana hiç e, sahip çıkar mı?
O babamın tarafında. Abim çıkar yani, çıkıyordu. Abimi seviyorum yani.
Abini seviyorsun.
Evet.
Abin seni seviyor mu?
Seviyor.
Abin babanı ikna edemez mi oğlum?
Ya evde babamın sözü geçer şimdi zaten. Abim ikna edecek olsa nenemin sözüne bakar. Yani buraya çıktığım için biraz da bana sinirleniyorlar.
Şimdi babaannene seslen. Buraya çık, aman buraya çık hiç sinirleniyorlarmış. Kendinize bir bakın be. Buraya çıkıp ne oluyor? İyiliğinizden başka neyinizi istiyoruz? Sahip çıkıyoruz çocuklarınıza. Sizin attığınız karda kaldılar ya hani.
Onlara göre
He, çocuklar sokakta kaldılar kar altında. Biz aldık, sahip çıktık. Buraya çıkıyorlarmış. Ne oluyor çıkıyorlar da?
abla onlara göre rezillik. Onlara göre rezillik.
Hayır, onlara göre rezillik değil. Çıktığı için istemiyorlar. Ha, benim ağzımı açtırmayın. Burada efendi efendi gidiyorum.
Ben
Evet. Adamı delirtmeyin. Efendi efendi gidiyorum. Aile birliğini korumak adına ailelerle çocukların arası iyi olsun diye şurada hanım hanım duruyorum. Beni delirtmeyin. Rezillik burası değil. Kendinizin yaptığı asıl rezillik. Çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın.
öncelikle
Çoluğunuzdan çocuğunuzdan saygı bekliyorsunuz. Saygı beklenmez. Saygı hak edilir. Hak edin, hak edin.
öncelikle buradan Seda ablama çok çok teşekkür ederim. Bizi ortada koymadı yani, ona güvendim, geldim buraya. Hemen yani başvuru yaptığım gün beni buraya aldılar. Sıcak otel verdiler. Yani karda dışarıda kaldım. Aşa- eşyalarım hala da dışarıda. Yani iyiyim yani, bir sıcak yuvada duruyorum. Seda ablama teşekkür ediyorum.
Her gün görüyorsunuz çocuklar karşınızda.
Babaannemin de onayını istiyorum yani.
Mis gibi çocuklar.
Babaannem de onay versin.
Heh.
Onu seviyorum yani, özlüyorum sürekli.
Babaannene seslen. Babaannenle konuş. Karşındaymış gibi konuş.
Aynen. Onay ver yani. Babam şey olmasa bile siniri geçince onayını al yani. Burada daha çok durmak istemiyorum artık. O tarafa gelmek istiyorum. Bir de babam diyor bu tarafa gelmeyin. Ben buradan çıkınca nereye gideceğim yani? Allah korusun cenazeniz falan olsa ona da mı gelmeyeceğim yani? Ben geleceğim yani. Neslihan'ı getirmesem bile kendim gelirim. Siz dışlasanız da şey yapsanız yani sinirlenirim. Benim de sinirim geçiyor ama ben atamıyorum. Yani burada teyzeler, anneler bana sahip çıkıyor. Yani zoruma gidiyor artık. Arkamda kimse durmadığı için.